Merhaba arkadaşlar. Bugün Kurtlar Vadisi Vice City oynayacağız. Aynen. Ondan bundan.
We interrupt your program.
Orospu çocuğu. Ananı avradını Ne oldu lan? Haydi lan. Mevzu var. Eyvallah, eyvallah.
Get out of the way!
<laughs> 34 PLT 34 KGT Pola. <laughs> Oğlum bu ne amına? Otizm Polat. Ya bir şey diyeceğim. Boy niye Kurtlar Vadisi'nin sikeceğim. Oğlum Kurtlar Vadisi. Lan cehennem gibi cehennem. Niye her yerde Kurtlar Vadisi müzikleri çalıyor? Kurtlar Vadisi cehennem amına. Polat Alemdar'ın yasaklı rüyası. Uf, sal bana baba. Ya yeter ama. Bu ne lan? Ne sürüyor oğlum bu araba? Ben... Bu ne oğlum? Niye kurtarmaz? Bu ne ama? Aha Üsküdar'a geldik. Ha buradan Beşiktaş'a geçeceğim de. Ne oluyor ama? Aa, dur inşallah. Ananı sikeyim. Oğlum. Polat senin eğimine sıçayım Polat. Hah amına koyayım. Yok dizili olsaydık tek atardık. Neyse havalı yürüyüş. Havalı yürüyüşe sıkma. Artık öldürmeyi düşünüyor musun? Oğlum.
As if you've got a pair.
İn lan. Hadi siktir git.
Ananı sikeyim. Adam bu silaha muşta çekiyor. Orospu çocuğu. Sen Polat Alemdar'a nasıl amına kodumun gavat. Oyunda var ya bir tek Kurtlar Vadisi komasını bana geçirmeyen arabalar polis arabası falan. Bunlarda radyo yok çünkü, yoksa var. Bak şimdi.
You want crazy fool?
Bak şimdi. Ya bana namına İskele 1. O da muhtemelen iskele 2'dir. Ne olacak ama. Aynen. Oğlum bu modu kim yaptıysa aşırı yaratıcı. <laughs>
Policía, help me, ayuda. Ay, que Dios me ampare.
Gel lan buraya orospu karı. Amına kodumun evladı. Oğlum. O araba ya sana ya bana yar olacak. Ama sana yar olursa yaşamayacağım baba. Ben sana dedim. Bir araba için ölmeye değmez kardeş.
Well, I'm so very sorry.
%50 indirim. Polat'ın koltuğu bile var.
Nice shirt.
Silahçının ismi ne? Silahçı. <laughs>
Show me some ID.
İstanbul alışveriş mağazası. Yayla disko bar ne am? Kaç mermi lan? Kaçart kaçan. Bitmiyor ama. Dede pompalısının gücü ya. Neyse havalıydı.
Man, I think I lost my place.
I'm too young to fall in love. Young man.
Ne oldu lan? Bok oyun amına koyayım. Kardeş her zaman motorcu haklıdır, anladın mı? Hani arkadan çarpsan bile sen haklısın. O yüzden Hekimoğlu da. Bunu siktim onu. Allah'a emanet. Şöyle bir şarkı geçelim. Hop. Motorcu her zaman haklı kardeşim. Ananı sikeyim. Park yasak. Elif izle, anlayacaksın Elif. İzle lan. La sileyim. Ananı sikeyim. Lan. Ha tamam. Arkadaymış lan tamam.
See you around, handsome.
I'm sure you will.
Helal usta. 100 TL.
Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp.
<laughs> Memati'ye bak amına koyayım.
That should make him real chatty.
Oğlum bin lan. Mal orospu çocuğu ya. Kadın.
Ya ben hiç cinsiyetçi değilimdir ya.
<laughs> Ananı sikeyim. Oo bana fight back ha. Amına.
Bir sokakta bir adam sana yumruk atıyor. <laughs> Adam bir anda minigül çekip seni parçalıyor.
<laughs> Türkiye'de yaşanabilecek senaryo.
Bum bum bum.
Asla asla deme Yakup.
Asla. Öleceksin ki amuk kürdü. Kaybedeceğim böyle. Hala bir kat daha üste çıkacağım. Aha olmadı. Asla asla deme Yakup.
Allah'ını
Asla asla.
Yakup bak şimdi bu an anlamı. Por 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 por.
Po porno no no. Po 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 porno po po po.
Yakup.
Öl gel kedi ya.
Üstüne böyle yürüsem ne yapabilirsin ki?
Seni.
Yakup böyle gelsem karşına bu şekilde. Sonra böyle doğrultsam silahımı. Ateş etsem. Ne yapabilirsin ki?
Seni.
Say hello to my little friend. Yakup peki böyle gelsem karşına böyle dursam.
Sen o silahı kaldıramazsın be.
Hadi kaldırdım geldim, ne yaparsın?
Seni.
Böyle hadi kaldırmışım böyle tarıyorum seni Yakup.
Anneni.
Allah'ın.
Bok oyun ya.
Her yerde niye Kurtlar Vadisi yazıyor ya?
Çok korkunç değil mi ya? Bunu yapan adam çok garip bir adam olmalı Bedir abi, biliyorsun değil mi?
Ha.
Kolanın üzerine bile kurtar Allah'ını s**.
Kanka her şeyde Kurtlar ve... Hani böyle bok oyunlar olur ya böyle Android falan yapımı. Her yerde aynı yazılar yazar falan, anladın değil mi?
Kanka şey çok kötü ya. Hani bak tamam abi yapmışım. Bazı modlar iyi eklemişsin, hoş eklemişsin de abi. Hani bu kadar da kuruluk olmaz be kanka. Arabaların plakası bir 34 Polat amına koyayım.
O kötü ya. Neyse kadın döveyim.
Kola Turka.
Niye her yer Kola Turka kanka? Kola Turka, Kola Turka, Kola Turka bina. Kola Turka bina.
Lot Turko bina.
Kola Turka bina. Kola Turka bina amına koyayım. Ay
In the night, no control,
And my bone set the light, my back and the knee and the back and the die and the die.
no matter in the day.
Bomba kla, bomba kla, bomba kla, bomba kla, bomba kla.
Ya Bedran 5 yaşında yaptığımızı yapıyor kanka. <laughs> Şeyde ne diyorsun? GTA'da.
Bir dakika.
5 yaşında yaptığımızı yapıyor adam ya.
Bak sizin oradayım.
<laughs> Bediran eski dostum tankla gelmiş amına koyayım.
Yakup. Sizin oradayım. <laughs>
Birader Üsküdar'a geldik.
Üsküdar'a giderken aldı da beni çarşı. Üsküdar emlakçı. Üsküdar. Üsküdar emlak. Turkcell.
Ana Türkse.
Bu ne? Kurtlar GD DVD VGD.
Opet. Ananı sikeyim.
Nerede lan?
Arkada Opet var.
<laughs>